Ben Mustafa Göçer, Adana Karaisalı Atatürk Ortaokulu öğrencisiyim, 7. sınıfım. Engelsiz Eğlence projemizin takım kaptanıyım.
Merhabalar, ben Yalçın Topçu, Karaisalı Atatürk Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Harun Yiğitinalp, Adana Karaisalı Atatürk Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim.
Ben de Mehmet Efe Doğan, 7. sınıf Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum.
Biz bu projede engelli çocukların eğlenmeleri için böyle bir proje yaptık. Ülkemizde engelli çocukların eğlenebilecekleri hiçbir yer yok ve çocukların hepsi salıncakta sallanmayı sevecektir, seviyor da. Engelli çocuklar aileleri tarafından bazen parka götürülemediklerinde onların özgürce sallanabilmeleri için engelli çocuklara bir proje yaptık. Bu projede birkaç malzeme kullandık. Bunu da arkadaşım anlatacak.
Batarya, kızaklı dim, servomotor, mesafe algılayıcı bulunmaktadır.
Projemizi yaptığımızda birkaç kişiyle de konuştuk. Kendilerini sallanamadıklarını söylediler.
Şimdi projemizin size nasıl çalıştığını anlatayım. Engelli çocuk salıncağımıza bindiğinde tuşa basıp sallanıp sonra sıkılıp inmek istediğinde tuşa basıp inebilecektir.
Engelsiz eğlence projemizle her çocuğun eğlenmeye hakkı vardır.